Cumhurbaşkanlığı ardından sırasıyla Cumhurbaşkanlığı, Türk Silahlı Kuvvetleri, Cumhuriyet Halk Partisi ile İnönü ailesinin çelenkleri sunuldu. Çelenklerin sunulmasının ardından saygı duruşunda bulunuldu. Anma töreninin ardından ikinci Cumhurbaşkanı merhum İsmet İnönü'nün kızı Özden Toker taziyeleri kabul etti.
Türkiye Büyük Millet Meclisi son derece anlamlı bir resim sergisine ev sahipliği yapıyor sayın seyirciler. Türk milletinin tarih boyunca sergilediği mücadele, Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi öğretim üyesi ve ressam Metin Eker'in Samsun'dan Cumhuriyet'e yüzde yüz adlı kişisel sergisiyle bir kez daha hayat buldu. Sergi otuz Aralık'a kadar Meclis Tören Salonu'nda gezilebilecek.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde on dokuz Mayıs Üniversitesi öğretim üyesi Metin Eker'in Samsun'dan Cumhuriyet'e yüzde yüz adlı kişisel resim sergisi düzenlendi.
Bu da hilalin sonsuzluğu aslında.
Meclis Başkanlığı'nın himayelerinde Cumhuriyet'in yüzüncü yılı dolayısıyla düzenlenen sergide Türk milletinin tüm geçmişinin sınırsızlığı, kabına sığmazlığı ve dinamizmi çerçeveleri aşıyor. Serginin açış konuşmasını yapan Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Sekreteri Talip Uzun, eserlerin milli ve manevi duygular üzerine inşa edildiğini ifade etti.
Değerli hocamızın birbirinden güzel nadide eserlerini meclis çatısı altında ve Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl konsepti içerisinde sergilemekten biz de mutluluk ve onur duyuyoruz. Şehitlerimiz var, acılı bir gün. Dolayısıyla bu resim sergisinin bugün açılıyor olmasının aslında sembolik de bir şey var. Çünkü hocamızın resimleri milli ve manevi duygularımız üzerine inşa edilmiş bir resim. Şehitlerimizin kanlarını, canlarını feda ettikleri bu vatanı resim olarak desteklediği ve bu milli değerleri böyle ifade ettiği için bu sergiyi bugün açılışını ertelemek istemedik. Bir haftalık bir sergi olacak burada. Ben hem çalışanlarımızın hem vekillerimizin sergiyi gelip gezmelerini istiyorum.
Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi öğretim üyesi ve ressam Metin Eker de serginin sadece yüz yılın değil, Türk tarihinde bu zamana kadar verilen tüm mücadelenin izlerini taşıdığını vurguladı.
Buraya e, sergi açmamıza müsaade eden tüm erke teşekkür etmek istiyorum.
Meclis Genel Sekreteri Talip Uzun, ressam Metin Eker'le birlikte sergiyi gezerek Eker'den eserler hakkında bilgi aldı.
Ama çerçeveye sığmamaya başlıyor.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Gülizar Biçer Karaca da bir grup milletvekiliyle birlikte sergiyi gezdi.
Bayrak direkleri, aslında her bir bayrak bir şehit isim geliyor işte.
Böyle bir sergiye Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ev sahipliği yapmasını çok anlamlı bulduğum ve çok da e, olumlu gördüğümü ifade etmek isterim. Değerli hocamıza da bizlere kazandırdığı bu eserler için teşekkür ediyorum. E, gerçekten e, Türkiye coğrafyasının sınırlarıyla, verdiği milli mücadeleyle ve bugüne gelişiyle çok anlamlandırılmış, birbirinin takip eden ve tabii ki doğal afetleri de e, içeren, e, hepimizi e, çok ciddi şekilde etkileyen bir resim sergisi olmuş.
Metin Eker'in Meclis Tören Salonu'ndaki Samsun'dan Cumhuriyet'e yüzde yüz adlı kişisel resim sergisi otuz Aralık tarihine kadar gezilebilecek.
Mecliste basın toplantısı düzenleyen Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Doğan Bekin, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Bakanlar Kurulu tarafından onaylanan Ulusal Deniz Mekansal Planı'na tepki gösterdi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin haklarının göz ardı edildiğini vurgulayan Bekin, bu karar Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki yetki alanlarını yok sayıyor eleştirisinde bulundu.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı İstanbul Milletvekili Doğan Bekin, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi tarafından onaylanan Ulusal Deniz Mekansal Saha Planı'na tepki gösterdi.
Hazırlanan haritalar kapsamında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin haklarını göz ardı eden Güney Kıbrıs Rum yönetimini Kıbrıs üzerindeki tek yetkili hak sahibi olarak gören ve Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki yetki alanlarını da yok sayan bir karardan öteye gitmemektedir. Söz konusu karar Avrupa Birliği'nin dolaylı desteği ile mevcut konjektürel gelişmeler dikkate alınarak tek taraflı stratejik bir hamle olarak ortaya konulmuştur.
Doğan Bekin, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nin aldığı kararın Kıbrıs meselesinin çözümüne olumsuz sonuçları olacağını söyledi.
Güney Kıbrıs Rum yönetiminin almış olduğu bu kararla Kıbrıs'ta tek devletli ortak egemenlik konusunun mümkün olamayacağı bir kez daha ortaya çıkmış oldu. Türkiye'nin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin haklarını gasp etmeye yönelik tek yanlı bu karar konusunda uluslararası hukuktan kaynaklanan haklarımızın savunulması artık kaçınılmazdır.
İsrail'in Filistin'e yönelik kara ve hava saldırıları yedi Ekim'den bugüne devam ediyor. Gazze'de saldırıların başında
Göz alıcı etkinin seni nereye götüreceğini bilemezsin.
çocuklar olmak üzere yirmi binden fazla Filistinli hayatını kaybetti. Gazze şeridindeki saldırıları ve dünyanın bu saldırılara sessizliğini Meclis Televizyonu'na verdiği röportajda değerlendiren Türkiye-Filistin Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı Hasan Turan, İsrail'in Filistin'de soykırım uyguladığını ve işgalin yetmiş beş yıldır devam ettiğini söyledi.
Türkiye-Filistin Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı AK Parti İstanbul Milletvekili Hasan Turan, İsrail'in Gazze şeridindeki işgaline ilişkin meclis televizyonuna değerlendirmelerde bulundu.
Huzur ve istikrarla yönetilmiştir.
İsrail'in yayılmacı politikalarının son iki buçuk ayla sınırlandırılmasının doğru olmadığını söyleyen Turan, işgalin yetmiş beş yıldır devam ettiğini kaydetti.
İşgalci İsrail sorunu bugün ortaya çıkmış bir sorun değildir. Son iki aydır yaşadıklarımızdan da ibaret değildir. Tam yetmiş beş yıldır Filistin halkı kendi topraklarında zulüm görmekte ve işgal altında yaşamlarını sürdürmek zorunda kalmaktadırlar. bin dokuz yüz kırk sekizden önce toprakların yüzde seksen beşine sahip olan Filistin halkı maalesef bugün kendi topraklarında yüzde on beşine ancak sahiptir. Bu denklem tam tersine dönmüştür. İsrail her geçen gün Filistin topraklarını adeta böyle kemirerek bugün Filistinleri çok az bir toprak parçasına sıkıştırmıştır.
Gazze'de yaşanan saldırıları doğru tanımlamanın önemine değinen Turan, bölgedeki problemin nedeni işgalci İsrail'dir dedi.
Maalesef bugün dünyada insanların düşünce dünyasının anahtarı olan kavram ve kelimeleri Batılılar üretiyor. Onların gözünden meselelere bakılıyor. Onların sözlüğünden ve lügatından konuşuluyor. Psikolojik harp tekniği olarak ifade edecek olursak, düşmanınızın sizin gibi düşünmesini sağlarsanız onlarla savaşmanıza gerek yoktur derler. Bugün Gazze'deki ve Filistin topraklarındaki yaşanan gerçekliğin adı tam da budur. Bir işgal gerçeği vardır. Peyderpey süren bir gerçek ve buna da uluslararası kurumları elinde ve tekelinde tutan ülkelerin desteği vardır. Bölgedeki problemin nedeni işgalci İsrail sorunudur.
Dünyanın Gazze'deki saldırılara karşı sessizliğini koruduğunu belirten Hasan Turan, bu çağda bunlara şahit olmaktan utanıyoruz dedi.
Birleşmiş Milletler İsrail'in işgalci olduğu gerçeğini altmış yediden önceki topraklara dönmesiyle ilgili kararlar çıkarıyor ama bunu uluslararası toplum ve kuruluşlar uygulamak zorunda bırakmıyor. Çünkü buradaki denklem İsrail'in lehinde oluşturulmuş bir denklem. İşte bugün onların gözetiminde Gazze'de bir katliam, soykırım işleniyor. Savaş suçu demek olup bitenleri tanımlamaya yetmiyor. Bir insanlık suçu işleniyor. Hatta insanlık değerleri de katlediliyor. Sadece insanlık ve insanlar katledilmiyor. Hiçbir ülke de buna dur demiyor. Bu çağda bunlara şahit olmaktan insanlık adına utanıyoruz.
Türkiye'nin öncelikli gündeminin Gazze olduğunu söyleyen Turan, İsrail'in saldırılarının durdurulması için Türkiye'nin büyük gayret gösterdiğini kaydetti.
Ve buradaki vahşi bir katliamı ve soykırımı durdurmanın Gayreti içerisindeyiz. Bunun için siyasetse siyaset, diplomasi ise diplomasi, bütün yol ve yöntemleri deniyoruz. Millet olarak topyekün Gazze ile dayanışma içerisindeyiz. Seferberlik halindeyiz. Milletimizin de gündeminde birinci sırada Gazze'nin konusu vardır. Devletimizin de gündeminde birinci sırada Gazze'nin konusu vardır. Dünya sessiz kalsa da biz kalmayacağız.
Gazze'de yaşananların unutturulmaması gerektiğini ifade eden Hasan Turan, saldırıları düzenleyenlerin bir gün muhakkak yargılanacağını söyledi.
Bir şekilde ortaya koyacağız. Tarihin bu döneminde, bu noktasında da yine zalimlere karşı mazlumun yanındaki yerimizi alıyoruz, aldık. Zalimlerin de hesap vermeleri için bu döktükleri kanların, işlemiş oldukları cinayetlerin, katliamların hesabını ve bedelini ödemeleri için yine elimizden ne geliyorsa ortaya koyacağız. Hiçbir şeyi unutmayacağız ve unutturmayacağız. Biliyoruz ki unutulan soykırım tekrarlanır. Bu soykırımın bedelini mutlaka İsrail ve İsrail'e kayıtsız ve şartsız destek verenler ödeyeceklerdir.
Turan, Filistin halkının sağduyulu insanların vicdanında zafer kazandığını kaydetti.
Daha kendi bize inancımız, ülkemize inancımız daha. Belki bir toprağı işgal edebilirsiniz. Bir halkı katledebilirsiniz. Elinizde güçlü silahlarınız olabilir. Kimyasal, biyolojik veyahut da konvansiyonel silahlar kullanırsınız. Uzaktan atarak bir milleti, bir toplumu katledebilirsiniz. Ama insanlık vicdanında kaybediyorsunuz. Bugün İsrail dünyanın her bir tarafında protesto ediliyor. İsrail'e destek verenler protesto ediliyor. Görüyoruz en büyük protestolar Latin Amerika'dan Asya'ya kadar özellikle İsrail'in bu cinayetlerine desteğini açıklayan ülke yönetimlerinin hakim olduğu topraklarda veriliyor.
Hasan Turan, İsrail'in katliamlarına karşı Yemen'deki Husilerin Kızıldeniz'deki ticari gemilere saldırılarını önlemek için Amerika Birleşik Devletleri önderliğinde deniz görev gücü kurulmasını da değerlendirdi.
Gazze bir turnusol kağıdı olmuştur. İnsanlık vicdanının terazisi haline gelmiştir. Söylenen bir sözün samimiyeti Gazze ile birlikte ölçülür. Amerika'nın ve emperyalist güçlerin çıkarlarına hizmet eden bir dünyaya isyan ediyoruz ve itiraz ediyoruz. İkiyüzlülüğün kitabını yazsalar bunlardan daha iyi kimse yazamaz. Dolayısıyla bunların hukuk diye bahsettikleri şey hukuk değil guguktur.
Turan, Batı medyası vatanını savunan Filistinlileri terörist olarak tanımlıyor dedi.
Filistin topraklarında öyle bir uluslararası Siyonist sözlük kullanılıyor ki kavramları değiştirmişler, kelimeleri değiştirmişler. Düşünce ve duygu dünyamızın anahtarları kullandığımız kavram ve kelimelerdir. Dünyada Siyonistlerin hakim olduğu medyada kullanılan dile bir bakın. Filistinlileri kendini savunmaya çalışırken mücadelesini terörist faaliyet olarak tanımlayan, İsrail'in işgal güçlerini de İsrail savunma güçleri diye tanımlayan bir medya dili var. Bir toplum, bir devlet hem işgalci olup hem nasıl savunma olabilir? Mesela Yahudi terörist kavramını dünyada duymuyorsunuz.
Ama İslamcı terörist kavramını hoyrat bir şekilde kullanıyorlar, değil mi? İşte bu kavramları üretenler insanların kendileri gibi düşünmesini sağlamaya çalışanlardır.
Türkiye'nin Gazze'nin yanında olmadığına yönelik söylemleri manipülatif olarak tanımlayan Turan, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İsrail'e laf söylenemez inancını yerle bir etmiştir dedi.
Ve onların haklı davasıyla bir dayanışma var. Türkiye'de sadece bugün değil, özellikle AK Parti hükümetlerinin başından günümüze her zaman Filistin halkının ve haklı davasının destekçisi olmuştur. Bütün uluslararası platformlarda Filistin halkının hakkını, hukukunu en güçlü bir şekilde savunan ülke Türkiye olmuştur. En güçlü bir şekilde savunan lider Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmuştur. Davos'ta bugünkü İsrail'in o dönemki yöneticilerinin gözünün içine baka baka kendilerinin çocuk katilleri olduklarını, öldürmeyi bildiklerini, cinayet işlediklerini ve Filistin topraklarını da işgal ettiklerini bizzat söylemiş, İsrail'e laf söylenemez büyüsünü, inancını paramparça etmiş, toplantıya katıldığına pişman etmiştir. Kendilerinin gerçek yüzünü bütün insanlığa gösteren Cumhurbaşkanımız Erdoğan'a karşı Siyonist evangelistlerin öfkesi var. Bu öfkenin sonucu olarak da ülkemize yönelik on üç yıldır sürekli sistematik operasyonlar çekiyorlar. Her yolla. Bazıları da bu gerçek apaçık bir şekilde ortada dururken gerçeği tam ters yüz ederek neredeyse onların ekmeğine yağ sürüyormuş gibi Türkiye'yi Filistin halkına destek vermemekle, tam tersine İsrail'in sözüm ona yanında durmakla, onunla işbirliği yapmakla suçluyorlar. Bu tam tersinden bir manipülasyondur. Türkiye'deki Filistin halkıyla milli şuur ve milli duygu halinde olan dayanışma cephesini içeriden parçalayarak, iç tartışmalara konu ederek, politik bir mezeye dönüştürerek bir anlamda Siyonistlerin istediği şeyi ya hizmet etmek anlamına gelmektedir.
Haberlerimiz şimdilik bu kadar. Günün gelişmeleriyle ilerleyen dakikalarda yeniden karşınızda olacağız. Çalışmaları izlemek üzere kameralarımızı Meclis Genel Kurulu'na çeviriyoruz.